Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhabalar. Bugün de Kiwi'nin kahve köpürtücüsünü sizler için tanıtacağız. Şöyle Kiwi'nin kahve köpürtücüsünü Duru yine yardımcı olacak bize.
Evet.
Evet, tanıtalım, çıkar. Göster bakalım neleri var.
Şöyle hemen göstereceğim.
Çok basit bir alet aslında.
Şöyle şurada çırpıyor. Şöyle bir şeyi var. Buraya bastığınız anda çırpmaya başlıyor. Ama şu an şu arkada da pil yeri var.
Bu pille çalışıyor. Aslında ben elektrikle çalışmasını tercih ederdim açıkçası ama pille çalışıyormuş.
İki büyük pil var.
Bunun da tabii avantajları var ama pili çabuk bitiyor arkadaşlar.
Şöyle hemen pilleri koymak istiyorum.
Evet, pillerimizi takıyoruz.
Takıyorum hemen.
Bir kahve sizin için yapacağız şimdi. İki tane pille çalışıyor.
Büyük pil.
Şimdi çalıştım bakalım.
Şimdi hemen bakıyoruz.
Evet, kahvemizi kattık. Nescafe ve suyu ve toz şekeri karıştırdık.
Evet. Şimdi süt ekleyeceğiz.
Biraz da süt ekleyeceğiz. Sütü tam doldurma kızım. Taşıyor çünkü.
Tamam. Bu kadar yeter mi?
Evet, ne kadar köpürttüğünü, evet.
Şimdi.
Pilimizi taktık.
Evet.
Şimdi tutarak aşağıda.
Annemden yardım aldım biraz. Şimdi gördüğünüz gibi süper bir karıştırıcı. Hemen köpüklendirdi.
Ne kadar köpürttüğünü siz de fark ettiniz. Hatta Duru biraz şaşırdı.
Evet, şuraya. Evet.
Yarıya kadar doldurduğumuz şey tamamen köpükle kaplandı bardak. Gayet iyi bir ürün bence. Köpüklü kahve severlerin tercih edeceği bir ürün.
Evet. Çok güzel.
Makinede yapılmış gibi şöyle gördüğünüz gibi köpük yaptı. Aslında Duru'nun biraz şaşırmasına ben gülüyorum. Korktu herhalde bir anda.
Evet. Bir anda böyle olacağını tahmin etmemiştim. Biraz daha az olur diye düşünmüştüm ama bayağı fazla oldu.
<laughs> Bayağı iyi köpürttü.
Evet.
Ve çok kısa sürede gördüğünüz gibi saniyede köpükler taştı. Bakalım tadı nasıl acaba Duru'cum? Ne diyorsun? Tadı güzel mi sence?
Bence güzeldir. Şöyle böyle yapınca bayağı.
O kadar yaparsan sıçratabilirsin birazcık.
Evet, şöyle tam dibinden de yapmayın. Çünkü çok dibinden yapınca da olmuyor. Ortasından yapınca oluyor.
Evet, şimdi bir tadına bakabilirsin. Evet, Duru tadına baktı, oldukça güzel olmuş.
Evet, şimdi
Hatta tekrar görebilmeniz için sadece sütü köpürteceğiz biz.
hemen sütü öbür taraftan alıyorum.
Evet, al bakalım.
Az önce bir şok oldum. Bakalım bunu sadece sütü nasıl köpürtecek.
Çok az koy. Evet, yeterli. Bakalım şimdi. Evet, başlatabilirsin.
Gördüğünüz üzere bunda da bayağı köpüklendi.
Biraz daha yapabilirsin. Tam tepeye kadar çok az süt koymamıza rağmen bayağı bir köpük oluştu. Yani biz tavsiye ederiz.
Evet, bayağı köpük.
Eğer köpüklü kahve seviyorsanız bu ürünü rahatlıkla alabilirsiniz.
Yarısından çoğu şu an köpük.
Evet. Arkadaşlar böyle bugün de bu aleti tanıttık sizlere. Videolarımız yine devam edecek. Sizi bilgilendirmeye bazen de böyle videolarla devam edeceğiz.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı ve yorumlara da beğendiğinizi ya da beğenmediğinizi yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.